Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ince, narin, sıralı, herkesin yapabileceği bir model göstereceğim. Öncelikle yazmasından başlayayım. Şimdi yazması çok güzel arkadaşlar. Zümrüt yeşili bir yazma, düz, çiçeksiz. Herkesin beğenebileceği, kullanabileceği rahatlıkla güzel bir yazma. Ona şimdi çok şirin bir örnek uyguladım. Hemen size göstereyim yapımını. Beğeneceğinize eminim. Şimdi hemen şöyle geliyorum. Yaprak yapımından başlayacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane boş zürafa yapıyorum ve üzerine geri dönüp bağlıyorum. Sonra ileriye bağlıyorum. Tekrar geri. Bu şekilde arkadaşlar 8 defa tekrar edilerek yapılıyor. Şimdi bir ileri bir geri, bir ileri bir geri yukarı çıkararak yükseltiliyor. Çiçeğin kök oluşumu. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Şimdi kök oluşumu tamamdır. Şöyle göstereyim. Üçüncü zürafaya bağlıyorum ve ileriye tekrar. Sonra tekrar geri. Yaprağı bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben size çiçeğini göstereceğim. Basit ve güzel, sıralı. Herkes yapabilir. Hatta mekik oyası görünümünde bir model oldu. Hemen şimdi modelimizi ön çalışmasını göstereyim ben size. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok şirin, çok güzel. Her şeye yakışır. Çiçeklere de çok güzel yakışır. Düz yazmalara da. Şimdi üstünde bıraktığım şuradaki küçük zürafacığın içine bağlıyorum.
Sonra buraya küçük bir kirpik koyuyorum. Kirpiği küçük koyduğunuz zaman mekik oyası görüntüsü alıyor arkadaşlar. Eğer büyük koyarsanız mekik oyası görüntüsü almıyor. Şimdi tutuyorum ve biraz havada bırakıp öyle sıktırıyorum, bağlıyorum. Ve tekrar buraya küçük bir kirpik. Sonra bu şekilde. Ben bu şekilde renkler kullandım. Yeşil de çok güzel gösterdi. Kenarları çıtı çıtı. Siz istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Herkesin farklı renkler beğenmesi vardır bir kere. Şimdi çiçeğimiz tamam. İplerini kesiyorum. Dediğim gibi sıralı, basit, çabuk olan bir oya. 2 günde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Önden bu şekilde. Şimdi arkaya çeviriyorum. Arkadan bu şekilde. Çok güzel, harika bir model. Bundan önce başka yerde görmediğiniz bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok beğenildi. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.